Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'nın yaşadığı dönemleri konu edinen Barbaros Hayrettin Sultan'ın Fermanı dizisinde yer alan ünlü oyuncu Tolgahan Sayışman'ın başına talihsiz bir olay geldi. Rol gereği sık sık at üzerinde olan ve kılıçlı talimlerde bulunan Sayışman önceki gün gerçekleşen savaş sahnesinde ayak bileğindeki ezilme ve elinde oluşan kesiklerden dolayı hastaneye kaldırıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Barbaros Hayrettin Sultan Fermanı dizisinde yer alan Tolgahan Sayışman hastanelik oldu. Rol gereği sık sık at üzerinde olan ve kılıçlı talimlerde bulunan Sayışman, önceki gün gerçekleşen savaş sahnesinde ayak bileğindeki ezilme ve elinde oluşan kesiklerden dolayı hastaneye kaldırıldı. Gerçekleşen yaralanma sonrası Altunizade Acıbadem Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınan Sayışman'ın durumunun iyi olduğu öğrenildi. Yapılan tedavi sonrası istirahate çekilen Tolgahan Sayışman'ın rahatsızlığından dolayı dizi çekimlerine 3 gün ara verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.